Merhabalar sayın takipçilerim, Esma'nın Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün de sigara böreği yapalım. Canımız sigara böreği istedi. Sigara böreği yapalım bugün. İyi seyirler diliyorum. Şöyle yufkamı serdikten sonra ortadan ikiye kesiyorum. Bu arada kanalıma abone olursanız, desteklerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Şöyle bir kes, kestikten sonra artı yaptım. Şu şekil tekrar kesiyorum. Hepsinden orta kısmından şöyle üçgen olacak şekilde bütün yufkalarımızı keselim. Bütün yufkalarımı şöyle üçgen olacak şekilde kestim. Şimdi sarmaya geçelim. Şöyle yufkamı kenara çekiyorum. Şöyle bir kaseye su aldım. Şöyle burada da peynir, maydanoz, beyaz peynirle maydanoz iç harcı olarak kullanacağım. Şöyle iyice karıştırıyorum. Şöyle yufkalarımı şöyle sereceğim. Serelim uç kısmına, geniş kısmına hemen peynirimi ilave ediyorum. Şöyle uzun uzun böreklerimi saracağım. Şöyle ayırmış olduğum suyu şöyle yufkanın uç kısmını batırıyorum. Sonra sarıyorum. Ee, yufkaların açılmaması için bu işlemi yapalım. Şu şekil hemen böreğimi saracağım. Evet.
Ben birazını saracağım. Bir saklama kabının içine yerleştirip buzluğa bırakacağım. Hemen acele bir misafirim geldiğinde yahut da canımız çektiğinde hemen kızartmak için hazır olacak. Birazını da kızartacağım. Size de kolaylık olsun diye nacizane paylaşayım dedim. Şu şekilde sarma, sarma sarar gibi bütün böreklerimi sarıp hazırlayacağım. Sigara böreklerimin hepsini sardım. Şimdi bir kısmını kızartacağım. Şu tabaktakini kızartacağım. Bunu da böyle aralarına streç sarar, sardım. Ee, bir sıra sardığınız zaman streç koyun ki yapışmasın. Bu şekilde kapağını da kapatacağım. Bu şekilde buzluğuma götüreceğim. Dilediğim zaman çıkaracağım, kızartacağım. Şimdi ocağımızın başına geçelim. Tavama bir miktar yağ aldım. Bir su bardağından fazla yağ ilave ettim. Şöyle yağım iyice kızdıktan sonra böreklerimi yani kızgın yağın içerisine bırakıyorum. Böreklerimin hepsini alt kalı önünü kıpkırmızı kızartacağım. Kızaran böreklerimi havlu sermiş olduğum bir tabağın içerisine havlu peçete serdim. Kızaran böreklerimi çıkarıyorum. Böyle kıpkırmızı kızartalım çıtır çıtır. Böreklerimizi kızartırken de çayımızı demleyelim. Çayın yanına çıtır çıtır harika bir sigara börekleri nefis olacaktır. Sizlere de fikir olsun arkadaşlar. Alamadık bir türlü. Diğer böreklerimi de yağın içerisine bıraktım. Hepsini kızartalım. Sunumda görüşürüz arkadaşlar. Evet, böreklerimi kızarttım. Çıtır çıtır oldu. Böyle çıtırtısını Çıtır çıtır oldu, içi harika pişti. Şimdi sunumu alalım. İşte servise, böreklerim servise hazır. Yanına da bir makarna salatası yaptım. Çayı da demledik. Harika bir lezzet oldu. Sizlere de fikir olsun diye nacizane paylaşayım dedim. Deneyeceklere, yapıp yiyeceklere afiyet şifa olsun. Kanalıma abone olursanız, desteklerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Hoşça kalın.